Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bayram için öyle bir baklava yaptım ki çıtır çıtır. Benim siparişlerimin baş tacı. Yıllardır bütün baklava çeşitlerini bu tarifle yaparım. İçine ceviz ve fıstık bir arada kullandım. Göründüğü gibi bol malzemelisinden. Malzemelerinizi hazırlayın, hadi hep beraber yapalım. Önce şerbetini hazırlayalım. Tenceremize dört su bardağı şekeri, dört buçuk su bardağı suyu ilave edelim. Karıştırıp kaynamaya başlayınca bir dilim limon ekleyelim. Orta ateşte yirmi beş dakika kaynatalım. Soğuması için kenara alalım. Hamuru için yoğurma kabına bir çay bardağı sıvı yağı, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir fiske tuz ilave edip karıştıralım. Yavaş yavaş ununu ekleyelim. Önce üç su bardağı un ekledim ben. Unun miktarı markadan markaya değişebilir. Karıştıralım. Bir paket kabartma tozu ekledim. Unu azar azar eklemeye dikkat edin. Hepsini birden boşaltmayın. Bir buçuk su bardağı un ilave ettim. Kaşıkla yoğurmayı bırakıp elimle yoğurmaya devam ettim. Toplamda beş su bardağına yakın un kullandım ben. Bu şekilde toparlayıp açma tahtama un serpip yoğurmaya devam ettim. Dikkat edin, hamurunuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur olsun. Hamur özleşene kadar bu şekilde yoğurdum. Elimle toparladım. Tekrar altına un serpip uzunlamasına rulo yapıp bezeleri ayırdım. Bezeler küçük mandalina büyüklüğünde olsun. Cevizden biraz büyük. Bu şekilde bezeleri elimle toparlayıp düzgün şekil verdim. Düzgün olmazsa yufkalarınız şekilsiz olur, açılımı zor olur. Hatta bezeler eşit olsun diye ben mutfak terazisinde tarttım. altmış ile altmış bir gram arası yaptım. Teraziniz yoksa bu şart değil.
Tepsiye nişasta serpip bezeleri tepsiye yerleştirdim. Toplamda on yedi tane beze oldu. Bu ölçüden bir büyük bir de küçük tepsi çıkıyor. Üzerine streç folyo ya da poşetle örtüp en az yarım saat dinlendirelim. Hamur dinlenirken iç malzemesini hazırladım. üç su bardağı kırılmış cevizin içine lezzetine lezzet katsın diye iki yemek kaşığı toz fıstık ekledim. Bu tamamen isteğe bağlı. Açma tahtama dinlenmiş bezemden aldım. Altına ve üstüne nişasta serptim. Nişasta buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Ben mısır nişastası kullandım. İlk etapta merdane ile açalım. Tabak büyüklüğünde olana kadar. Daha sonra üzerine tekrar nişasta serpip oklavayla açmaya devam edelim. Yufkanın kenarlarını oklavayla bastırarak açmaya dikkat edelim. Bu şekilde yufkanın ortası ince, kenarları kalın olmaz. Yufkanız oklavaya yapışıyorsa kenar kısımlarına nişasta serperek açmaya devam edin. Bakın incecik tül gibi oldu. Altına elimi koyduğum zaman görünüyor. Yufkanın bu şekilde ince olması lazım. Yoksa tatlınız güzel olmaz. Yufkayı elimle iki taraftan pile gibi yaparak ortada topladım. Kenarlardan üzerine örtmek için bu şekilde hafif açıklık bıraktım. Cevizli fıstıklı karışımdan bir tatlı kaşığı aralıklı olarak yerleştirdim. Araların çok fazla açık olmamasına dikkat edin. En fazla bir buçuk santim kadar olursa yeterli olur. Bir önceki yufkadan kalan parçaları üzerine koydum. Bu şekilde ziyan olmuyor. İki tarafını üst üste gelecek şekilde kapattım. Midye şeklini vermek için cevizli harç ortada kalacak şekilde parmaklarımla iki taraftan sıktım. Bıçakla tam ortadan kestim. İki ucundan tutup ters çevirdim. İçe doğru büzüp şeklini tamamladım. Bakın bu şekilde olacak. İsterseniz içine kaymak ilave edip bu şekilde de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış.
Fırın tepsime bu şekilde baklavaları yerleştirdim. Siz istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Fırın tepsimin ölçüsü otuz beşe kırk beş. İlk sırayı böylelikle tamamlamış olduk. Diğer yufkaları da aynı şekilde açmaya devam edelim. İlk yufkaları açmakta belki zorlanabilirsiniz. Bezeler dinlendikçe yufkaların açılımı daha kolay olur. Ben yıllardır bütün baklava çeşitlerini bu tarifle yaparım. Hatta çoğu kişiye tarifini vermişimdir. Yapanlar da yiyenler de çok beğendiklerini söylerler. İlk tepsim bitti. Kalanı da küçük borcama yaptım. iki yüz elli gram margarini ya da tereyağını ocakta eritelim. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Eriyen tereyağının tortularını süzgeçle süzelim. Baklavanın üzerine sürdüğümüz zaman çirkin bir görüntü olmaması için yapıyoruz. Hem de yanmaması için. Erittiğim tereyağını ben iki tepsi için kullandım. Ben küçük tepsiyi pişirip şerbetini dökmeden streçleyip buzluğa kaldırdım. Fazla geldiyse siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Fırını yüz yetmiş derece fanlı ayarda kırk dakika üzeri kızarana kadar ağır ağır pişirdim. Pişirme süresi fırından fırına değişebilir. Dikkat edin. Benim gibi çıtır çıtır seviyorsanız biraz fazla kızartın. Piştikten sonra ilk sıcaklığı çıkan baklavamıza soğuk şerbeti dökelim. Şerbeti çekmesi için oda ısısında en az dört beş saat dinlendirelim. Üzerini istediğiniz gibi süsleyin. Ben fıstık tozu kullandım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayınız. Böylelikle tariflerim size bildirim olarak gelecektir. İsterseniz Instagram'da Sevilayın Nefis Tarifleri adlı hesabımdan takip alırsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz.